Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Nihayet bugün pazartesi günü ve bugün günlerden kalp yarası günü. Bakalım Kalp Yarası'nın 17. bölümünde neler olacak arkadaşlar. Sizler için her zaman yeni videolar hazırlamaktayım. Umarım hazırladığım videolarımı beğeniyorsunuz. Bugün Kalp Yarası dizisinin 17. bölümü tüketici emojileri çıkacak arkadaşlar. Kanalımda takipte kalın, sizlerle anında paylaşım yapacağım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek. Bay bay.